Selam dostum. Videolarımı izleyenlerin %97'si abone değil. Eğer videolarımı sevdiysen abone olmayı unutma lütfen. Selamlar dostlar, selamlar. Videoma hoş geldiniz. İlk olarak videoya geçmeden önce 500 abone için teşekkür ederim hepinize. 500 aboneye ulaştık, hatta geçtik. Şu anda tam olarak bu videoyu çekerken 528 abonedeyiz. Bu konuda gerçekten hepinize teşekkür ederim. 1000 aboneye doğru hızla ilerliyoruz. Bugün normalden farklı bir efsane var. Türk efsane veya Codeman gibi bir efsane değil. Yarısı yenmiş koyun. Gerçekten garip. Bir tık ilk duyduğunuzda komiğinize gidebilir, bu nasıl efsane falan diye. Ama dinledikçe garipseyeceksiniz. Ne kadar ürkünç olduğunu anlayacaksınız bu efsanenin. O zaman direkt videoya geçeyim, anlatmaya başlayayım. Çok uzun gene bir video yapmayı düşünmüyorum. Fakat ilgi gelirse bu gibi efsaneleri daha çok Türkçe'ye çevireceğim. Çünkü Türk YouTube'unda ben görmedim bu efsanenin olduğunu. YouTube'a yazdım, araştırdım vesaire. Türkçe kaynak yok. Hepsi İngilizceydi. Herkesin İngilizcesi olmak zorunda değil. Olmayabilir. Bu yüzden böyle bir video çekmek istedim. Şimdi bu efsane gerçekten tam olarak ismiyle bağdaşıyor. Yarısı yenmiş bir koyun. Fakat başka mevzuları da var. İlk olarak bir video ile ortaya çıkıyor bu. İstiyorsanız önce videoyu anlatayım size. Şu şekilde. Yarısı yenmiş koyunun çıkış videosunda tek oyunculu bir dünyada oyun oynayan bir oyuncu var. Hepimiz gibi sade bir şekilde Minecraft oynuyor. Ağaç kesiyor, evini yapıyor. Sonrasında ise çitlerle çevrili küçük bir koyun çiftliği yapıyor. Nereden nereye varacağını anlamışsınızdır. Yakaladığı koyunları oraya koyuyor. Daha fazla ağaç kesmek için ormanın derinliklerine gidiyor. Fakat geri döndüğünde yaptığı koyun çiftliğinin tamamen yıkıldığını ve koyunlarının öldüğünü fark ediyor. Uzaklara doğru baktığında kırmızı gözlü, üzerinden yeşil boncuklar çıkan bir kurt görüyor ve bu kurdu takip etmeye başlıyor. Burası önemli. Burayı aklınızda tutun. Evine dönerken uzakta garip görünümlü bir koyun görüyor. Bu koyunun yarısı yok. Siyah gözlü ve kanlar içerisindedir. Gerçekten böyle bir şeyi tek oyunculu dünyanızda görürseniz bayağı bir ürkersiniz diye tahmin ediyorum. Çok geçmeden koyun oyuncuyu kovalamaya başlıyor. Evine kaçıyor oyuncu. Evine kaçıyor, kapısını kapatıyor. Oyuncumuz güvende olduğunu zannediyor. Fakat yarısı yenmiş koyun kapıyı kırıp içeri girdiğinde bir çığlık atıyor ve video sona eriyor. Video bu şekilde. İnternette half eaten sheep diye ararsanız bulabilirsiniz.
Gerçekten çok ilginç ve asla karşılaşmayı tahmin etmeyeceğiniz bir varlık, bir efsane, bir gizem. Bu koyunun olayı şu. Hemen anlatayım size. Bu koyun neden dönüşmüş? Bir tane virüslü kurt adlı bir varlık var. Bu kurt tahmin ettiğiniz gibi normal kurtlar hani koyunlara, domuzlara, ineklere vesaire saldırıyor ya, onları yiyor, avlanıyor. Bu da onun gibi. Fakat bir farkı var. Üzerinde kanlar dolu ve yeşil baloncuklar çıkıyor. Üzerinden kanlar akıyor, yeşil baloncuklar çıkıyor üzerinden. Bir de kırmızı gözlü hemen her saniye. Yani normalde kurtlar avlanırken kırmızı gözlü oluyor ya da size saldırırken biliyorsunuz. Fakat bu kurt her zaman kırmızı gözlü. Siz ona vurmadığınız sürece de kırmızı gözlü. Fakat sizle savaşmaktan bir tık çekiniyor, şimdi anlarsınız. Çünkü videoda, çıkış videosunda anlatıldığı gibi, göründüğü gibi kurt oyuncudan kaçıyor. Çoğunlukla hayvanlara saldırıyor. Şimdi virüslü kurt adlı varlığın normal koyunları yemesiyle ortaya çıkıyor bu koyun. Yani virüslü kurt koyuna saldırıyor, yiyor. Belli bir ihtimalle yarısı yenmiş koyun çıkıyor. Yani şöyle bir mevzu var. Bu kurt her saldırdığı zaman mesela 10 tane koyun var. Bu koyunların hepsini saldırıyor, öldürüyor. Fakat bu koyunlar bazen dirilmiyor. Hepsi dirilmeyebilir. Bir tanesi dirilir, iki tanesi dirilir ve yarısı yenmiş koyun şeklinde dirilebilirler. Fakat bu kurt ineklere saldırsa da mesela aynı mevzu var. Yarısı yenmiş inekler, yarısı yenmiş lamalar. Domuzdan pek emin değilim, domuz görmedim. Fakat koyun, inek ve lama ortaya çıkıyor yarısı yenmiş bir şekilde. Bu koyunları, bu inekleri, lamaları zombi olarak düşünebilirsiniz. Bu virüslü kurt da ilk zombi gibi düşünün. Virüslü kurdun nasıl zombileştiği bilinmiyor. Fakat dirildiğini biliyoruz. Yani normalde ölü bir kurt diriliyor ve yarısı yenmiş ve bu şekilde ortaya çıkıyor. Yani gerçekten çok ürkünç. Bu kurdun özelliği ilk başta bildiğiniz gibi hikayede anlattığım gibi koyunların çiftliğini kırarak giriyor. Yani bildiğimiz kurtlardan farkı hem mobları zombileştirmesi hem de tahta blokları ve çitleri, kapıları kırabilmesi, tahta yapıları. Taşlar ve diğer bloklar hakkında pek bir bilgi yok. Fakat tahta olan odun gibi her şeyi kırabiliyor. Böyle bir mevzu var. Bu yüzden içeri girip o kadar koyunu yemiş. Biri de zombileşmiş aralarından. Şimdi yarısı yenmiş koyuna gelirsek. Bu virüslü kurdun olayını anladınız. Koyunlara saldırıyor. Onları yiyor. Bir iki tanesi zombileşiyor. Yarısı yenmiş koyunda ise de böyle bir mevzu var. Aynı mevzu. Fakat koyun oyunculara saldırmayı daha çok tercih ediyor diğer koyunlara nazaran. Diğer koyunlara saldırdığı konusunda pek bir bilgi, bir görüntü, bir yazı yok. Fakat oyunculara saldırıyor ve onları öldürüyor. Şöyle, bu koyun da aynı şekilde videoda gördüğümüz üzere kapıları, çitleri, bütün odun blokları, bildiğimiz ağaçları kırabiliyor. Gerçekten normal koyundan çok daha güçlü ve çok daha fazla canı var normal koyundan. Çünkü zaten ölü, zombileşmiş.
Yani zombi koyun demek, zombi kurt demek, inek, lama demek, bunlar çok yanlış olmaz. Fakat gözlerinin siyah olduğunu unutmayalım. Bu biraz şüpheli geldi bana. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Yani genel olarak bu koyun zombileşmiş ve oyunculara saldırıyor. Bunu diyebiliriz. Nereden çıktı tam olarak bilinmese de dediğim gibi eğer bu videoya ilgi gelirse bunların nereden çıktığını araştırabilirim. Daha derinlere inebilirim. Fakat videomuz burada bitiyor. Çünkü hikayemiz bitti. Yani farklı varlıklar da var. Yarısı yenmiş lama, yarısı yenmiş inek gibi. Belki o hikayelere de bakıp bazı ipuçları bulabiliriz ve son bir videoyla da bu mevzunun ne olduğunu anlatabilirim size. Tabi dediğim gibi videoya ilgi gelirse. Dostlar, abonelikleriniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayanlar abone olabilirsiniz. Size sesleniyorum. Tabi beğen tuşuna da basabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın diyorum.